Ben Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Gergin, Endüstri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. TÜBİTAK 2209B Sanayi Yönelik Araştırma Projeleri desteği kapsamında bir proje yürütüyoruz öğrencilerimle beraber. Projemizin ismi Elektronik Kart Üretiminde Kalitenin Arttırılması için Veri Madenciliği Destekli Süreç İyileştirme. Bu tarz projelerde literatür taraması çok önemli. İyi bir literatür taramasıyla başladık işe. Problemin tanımını ve sınırlarını net bir şekilde belirledik. Öğrencilerimle çalışmak benim için oldukça ilham verici bir süreçti. Onların araştırmaya olan ilgisi, hevesleri ve öğrenme isteğiyle projenin kabulünde çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bu tür projelerde öğrenciler sadece öğrenen değil, aynı zamanda katkı sunan ortaklar da oluyorlar. Onların gelişimini adım adım izlemek, akademik danışman olarak bizlere de çok güzel motivasyonlar sağlıyor. Bu tarz projeler geliştirmek isteyen adaylara yalnızca teknik bilgi değil, aynı zamanda saha gerçeklerine dair farkındalık kazanmalarını da sağlayan bir proje 2209B projesi. Projeler gerçek bir problem üzerine temellendiriliyorlar. Fakat bununla birlikte projeyi hazırlarken iyi bir literatür taraması yapmak, problemin sınırlarını net çizmek, uygulanabilir bir yöntem önermek oldukça önemli. Ayrıca sanayi işbirliğinde bir proje olduğu için iletişim önemli. İletişimi güçlü tutmak sürecin sağlıklı ilerlemesi açısından kritik. İletişimin devamlı sağlanabileceği bir firma ile çalışılmasını öneriyorum. Son olarak şunu söyleyebilirim. Başvuru aşamasında biraz emek istiyor ama çıktısı öğrenciler için çok kıymetli oluyor. Hem akademik hem de kişisel gelişimleri açısından ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Merhabalar, takım arkadaşlarımla ben TÜBİTAK 2209B programlarını kendi arkadaş çevremizden ve okulumuzun Teknoloji Transfer Ofisi'nin düzenlediği TÜBİTAK projeleri bilgilendirme seminerleri sayesinde öğrendik. Bu programa başvuracaklarını önerilerimiz, işbirliğine açık bir şirketin belirlenmesi konularında erken aksiyon almaları, TÜBİTAK'ın başvuru sayfasında verilen teknik detaylara ve talimatlara uyulmasının da son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu projenin bize katkısı, proje çıktılarımız ile bir makale yazmayı hedefliyoruz ve bu projenin bize saha deneyimi kazandırarak gelecek iş başvurularında bizi avantajlı bir konuma getirmesini umut ediyoruz.